Gelin gülle başlayalım, atalara uyarak. Baharı koklayarak girelim kelimeler ülkesine. Bir anda yükselen bir bülbül sesi, erken erken karlar ortasında. Güneş, dönmüş ışık saçan bir yumurta, bana, bana geri getirir eski günleri. Paslanmış demir, demir bir kapı açılır. Küf tutmuş kilitler gıcırdarken, daha karanlıklar içinde birden bir türkü gibi yükselirsin sen. Fısıldarım sana yıllarca içimde biriken, söyleyemediğim ateşten kelimeleri. Şuur altın patlamış bir bomba gibi, saçar ortalığa zamanın, ağaran saçın toz toprağını. Bana ne Paris'ten, New York'tan, Londra'dan, Moskova'dan, Pekin'den. Senin yanında bütün türedi uygarlıklar umrunda mı? Sen bir uygarlık oldun bir ömür boyu. Geceme gündüzüme, gözlerin lale devrinden bir pencere, ellerin Baki'den, Nefi'den, Şeyh Galip'ten, kucağıma dökülen altın leylak. Ölüler gelmiş, çitlenmikler sarmaşıklarla, tırmanmışlar surlarıma, burçlarıma. Kimi ırmaklardan yansıma, kimi kayalardan kırpılma, kimi öteki dünyadan bir çarpılma. İçi ölümle dolu, dönen bir huni, doğarken güneş, kesilmiş ölü yüzlerden.
Bir mozaik minyatürden dokunur tenimize. Soğuk bir Azrail ürpertisiyle ay. Ve birden senin sesin gelir dört yandan. Menekşe kokulu sütunlardan, komşu dağlardaki nergislerden, leylaklardan gözlerine ait belgeler sunulur. Ey aşkın kutlu kitabı, uçarı hayallere yataklık eden, peri bacalarının yasağı, gönlümün celladı Hacı Mesmur, bana bıraktığın yazıt bu mudur? Ölüm geldi bana, düğün, düğün armağanın gibi, senden bir gök, senden yıldızlar ördüler, ateş böcekleri o gece dört yanıma. Ey bitmeyen kalbimin samanyolu destanı, sen bir anne gibi tutun ufukları ve çocuklar, çocuklar gülle anne arasında, seninle güller arasında tuhaf bir ışık bulup eridiler. Çocuklar dağ hücrelerinde eridiler. Aramızdaki sırra. Bir de ay ışığında büyüyen fısıltılar, gençlik monologları, seni alıp kaybolmuş zamanın çağıltısından bana getiren yasamız vardı. Öfkeyle yazardın sen bir yüzüne, ölür ölür okurdum öbür yüzünde ben. Senin kalbinden sürgün oldum ilkin. Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törelerin, şölenlerin, ayinlerin, yortuların dışında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da. Uzatma, uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşi bahardan koparıp, aşkın bu en onulmazından koparıp, bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime.
Ah, uzatma. Uzatma dünya sürgünümü benim, uzatma. Nice yorulduğun ayakkabılarımdan değil, ayaklarımdan değil. Lambalar eğri, aynalar akrep meleği, zaman çarpılmış atın son hayali. Ey miras değil, mirasın hayaleti. Ey gönlümün, gönlümün doğurduğu, büyüttüğü, emzirdiği, kuş tüyünden ve kuş sütünden, geceler ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükselttiği, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma, uzatma dünya sürgünümü benim, uzatma. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen, Leyla dedimse sen. Seni saklamak için görüntülerinden faydalandım. Salome'nin Belkıs'ın. Boşunaydı, boşunaydı saklamaya çalışmam. Öylesine aşikarsın, öylesine bellisin. Kuşlar uçar, senin gönlünü taklit için. Ellerinden devşirir bahar çiçeklerini. Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini. Ey gönlüm, ey gönüllerin en yumuşağı, en derini. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma. Uzatma dünya sürgünümü benim, uzatma. Yıllar geçti. Saban ölümsüz iz bıraktı toprakta. Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yarılarında. Çatı katlarında, bodrum katlarında. Gölgelendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba. Hep Kanlıca'da, Emirgan'da, Kandilli'nin kurşun şafaklarında.
Seninle söyleşip durdum bir ömrün baharında, yazında. Şimdi onun birdenbire gelen sonbaharında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da. Ey çağdaş Kudüs! Ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır! Ey ipeklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi! Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma, uzatma dünya sürgünümü benim, uzatma. Dağların yıkılışını gördüm bir Venüs bardağında. Köle gibi satıldım pazarlar pazarında. Güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında. Senin hayallerinle yandım düşlerin civarında. Gölgelendi yansıyıp duran Bengüsü pınarında. Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda, verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma. Uzatma dünya sürgünümü benim. Uzatma. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk cellatından ne çıkar madem ki yar vardır. Yoktan da vardan da öte bir var vardır. Hep suç bende değil. Beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır.
Ne yapsalar, ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam, külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi, yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, ey sevgili.